Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sadece bir tane savaş kutusundan çıkardığım Max karakterini oynayacağız sizlerle birlikte. Bu karakteri göstereceğim. Dediğim gibi bir savaş kutusundan çıktı. Bu karakterle gameplay atacağız. Bayağı istediğim bir karakterdi. Çıkmayan karakterlerim ise sadece şu dördü. En de istediğim gizemlerden biriydi yani. Bugün işte bu güzel karakterle maçlar atacağız. Klanımıza da göstereyim. 912.000 kupa, Nova TR ismi. Gelebilirsiniz klanımıza. Gereken kupa 6000 ama yakında artabilir. İşte böyle şey yapıp gelebilirsiniz klanı. Nova TR yazıp. Dediğim gibi yereldeyiz. 900'lerdeyiz. <clears throat> O zaman hemen gireyim. Bir iki maç atalım. Sonra yavaştan videonun sonuna geçelim. Videoya da like atarsanız sevinirim. Kanala da abone olabilirsiniz. Şimdi şöyle baştan. Sesi biraz kısayım. Bir tık açayım. Dediğim gibi çok seri bir karakter. O yüzden çok sevdiğim bir karakter oldu yani o bakımdan. Zaten şu an düşük kupalardayız. Ben bunu bir 500 kupa falan yapacağım. Yanlışlıkla ultiye bastım. Neyse, sıkıntı yok. Bir leveli biraz kötü ama geliştikçe güzel bir karakter. En güzel özelliği de bence hızlı olması. Zaten çıkanlar biliyordur bunu. Dediğim gibi tek savaş kutusundan Max çıkardım. Baya yani güzel bir olay ama şu kutuyu bir kıramadı hele. Ben sinir oldum burada. Şimdi bul. Şimdi o bul bir gelsin. Nerede o? Şu Dynamike'a dalak mı? Tam dalıyorum ha. Sen de gel. Evet, bunları aldık. 9 yükümüz var. Buradan maçı alırız. Şu tiki bir kapayım ben oradan alayım. Evet. Zaten dediğim gibi düşük kupalar olduğu için çok zorlanmıyorum ama bunu bir 500-550 yapacağım. Belki 600 falan da yapabilirim. Dediğim gibi bu arada klana da gelebilirsiniz. Nova TR. Bayağı geliştik. 1 milyon olacağız ya. Hiç videolarımda tanıtmadığımı gördüm klanı çünkü. Ve ilk maç win. O zaman hiç uzatmadan hemen bir maç daha gireyim. Temiz bir win aldık ve dediğim gibi bu videoya like atıp kanalıma da abone olursanız sevinirim. Yanlışlıkla çıktım, bir dakika gir. Yani abone olun ki abonemiz artsın, güzel olur cidden. Evet, uzun zamandır da video gelmiyor. Gelmemesinin sebebi bilmiyorum ya. Doğruyu demek ki çok video atasım gelmedi. Şimdi bul.
Tamam, bu saldı direkt zaten. Bilmiyorum, alamaz beni ya. Zor. Beni alsın, ona Leon vereceğim. Yok. Öyle bir lafa girerim. Zaten alamadı beni. İmkanı yok. Hatta ben aldım onu. Bu turda bir win alırsak cidden güzel olur. Bu arada bundan sonra emin değilim gene. %100 eminim demeyeceğim. Daha seri video çekeceğim, öyle diyeyim. Ama tabi bazen belli olmuyor. Bazen 1-2 haftada video atamıyor olabiliyorum. Aslında ilk kez böyle oldu. Hiç 1-2 hafta atmamıştım. İlk kez böyle atmadım. Ya videolar seri gelir ya da dediğim gibi böyle 1-2 hafta daha sürebilir. Ama seri atacağım büyük ihtimalle. Yalnız bu kutuları niye kimse almamış? Yani kupa kasma videosu gelecek. Bir tane hile taş videosu gelecek. O çok süper olacak. Yani cidden bildiğiniz beleşe 20.000 taş falan alıyorsunuz. Yani ben denedim şahsen. Bu hesapta değil. Bu hesap gitmesin diye bunu denemedim ama zaten hesap gitmez ya. Güvenilir bir yer gibi duruyor tabii. %100 emin değilim. İşte öyle videolarda yakında bekliyor yani siz arkadaşlar. Kanalda takipte kalın o yüzden. O yüzden abone de olun yani. Ondan abone olun dedim. Şurada bir kutumuz varmış, açalım. Belki Leon çıkar. Ama imkansız. İşte kutuyu açtım. Max geldim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.